Tamam. Hazır mısın?
Hazırım. Öncelikle herkese merhaba. Ben Fırat Bölükbaşı. Dün Kerem Özer'in basına yaptığı açıklama, daha doğrusu kameralar önünde bana meydan okumasından sonra cevaben bu videoyu çekme zorunluluğu doğdu bana.
Richie. Gel gel.
Kerem benim çok yakından tanıdığım, kardeşim gibi gördüğüm birisidir. Ayrıca da çok yetenekli, gelecek vadeden bir boksör. Yaptığı meydan okumasından sonra düşündüm ve bir karar verdim. Kerem'in babası Necdet Suphi Özer benim çok sevdiğim ve saygı duyduğum gerçek bir şampiyondu. Çok özel bir boksördü. Kerem'in de babasının izinden gittiğini görmek beni gerçekten çok mutlu ediyor. Sonuçta Kerem'de de babasındaki gibi şampiyonluk genleri var. Herkes gibi benim de göğsümü kabartan maçlar çıkardı. Yeteneğini ve azmini herkese kanıtladı. Bildiğiniz gibi yakın zamanda dünya ünlü boksör Thomas Steiger'le bir maçım var. Kerem'in bu maçı bir iddia konusuna dönüştürmesinin, bu maç yüzünden bana meydan okumasının altındaki motivasyonu da gayet iyi anlıyorum.
Er sagt, dass er bald ein sehr wichtiges Match mit einem sehr wichtigen Boxer haben wird, dem Steiger. Und dass er die Motivation dahinter, die hinter Kerem steckt, um ihn herauszufordern, verstehen kann.
Kerem'in hırsını, kariyer basamaklarını hızla tırmanma arzusunu ve bu spora olan aşkını gayet iyi biliyorum. Neticede hepimiz bu yollardan geçtik. Ama bu yolu yürürken gideceğim yere kestirmeden varacağım diye acele etmemek, yanlış yollara sapmamak gerek. Kerem'in bana meydan okumasını onun içindeki gençlik ateşine bağlıyorum. Kerem'i çok iyi tanıyorum. Çok genç ve tez canlı bir kardeşim. Kerem'in heyecanını, hevesini, çabasını ve isteğini kırmak istemiyorum. Ama Kerem'in meydan okumasını, onunla ringe çıkmayı kabul etmiyorum. Yakında Thomas Steiger'le çok önemli bir maça çıkacağım. Ben, can yoldaşım Zafer Günaltay ve ekibimiz bu maça motive olacağız. Kerem'e kariyer yolculuğunda başarılar diliyorum. Yakında Thomas Steiger'le yapacağım basın toplantısında görüşmek üzere.
Çok güzel oldu.
Görmüyor musun abi ya? Adam dalga geçiyor benimle ya. Ciddiye bile almıyor beni ya.
İçi, İyice saçmalamaya başladın sen ha artık. Kendine gel.
Ya duymadın mı abi laflarını? Heyecanlıymışız. Yok gençlik ateşiymiş. Çocuk muyum ben ya?
Ne bekliyordun oğlum ha? Kafkas Türk boksu altyapı sorumlusu mu? Ya niye maça çıksın seninle oğlum? Ha? Niye seninle maça çıksın? Sen herife meydan okuyorsun. Adam sana kalkmış hala abilik yapıyor. Bir de konuşuyorsun ya.
Ben ne yapayım abi? Ne yapayım ben ya? Arkamda kimse yok bana destek olan. Hiçbir yere ait değilim. Ne Yaman Hoca'nın salonuna aitim ne buraya aitim. Benim ait olduğum tek yer var, o da ring. Bu yüzden abi ben hayallerim doğrultusunda karşıma kim çıkarsa çıksın devireceğim.
Oğlum, ne oluyor sana ya? İçinde ne var senin? O içindeki neyse artık fazla olmaya başladı ama.
Sana ne oluyor abi? Sen kimin tarafındasın? Kafkas'ın tarafında mısın, benim tarafımda mısın? Kararını ver.
Kerem sen ne diyorsun? Ben aklın, vicdanın, vefanın yanındayım oğlum. Tamam, sen bir gençlik hatası yaptın. Şaşırdın kendini, gittin adama meydan okudun. Adam ne yapıyor? Sana üslubunca güzelce ayarı veriyor. Bu konuda burada kapansın artık.
Çık abi. Çık. Çık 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 çık. Çık git hemen.
Kerem ne diyorsun oğlum sen?
Kovuyorum abi seni. Kovuldun. Biz artık beraber çalışmıyoruz. Bitti gitti. Tamam mı? Sen git Kafkas'ın köşesine. Tabii seni yanlarına kabul ederlerse.